Merhaba arkadaşlar, Enes Gaming'de bir videoda daha beraberiz. Şimdi oynayacağımız oyun Oitc. İşte Oitc. Neyse. Ha, bir de beyler hackim ama kilo orayı kullanmayacağım yoksa banlanıyorum. Yani sadece şeyleri kullanacağım. İnsan gösterme filan işte onlar filan. Yani güç verici filan onlar. Huzuni. Hack. Huzuni. 3, 2, 1 oyun başladı. Allah geber. Ulan insanın arkasına doğrultturulur mu lan? Oha hack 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 hack. Hack lan. Geber geber geber. Oh geber. Oh geber. Geber. Adam olun. Ya abi öyle okum bir de beyler lag var oyunda. Okum gidiyor. Yani kendiliğinden gidiyor. Oka boka yani öyle bir beyinsiz beyinsiz. Bu ne biçim koşuyor lan? Ya okum gitti. Okum gitti. Ya of ya. Ya git lan git git geber geber. Geber. Hayvan. Geber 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 geber. Boşver gebertmiştim. Uuu. Ah, ananı. Ya abi bu. Ya hack bu be ya, görmüyor musun? Adam kendi kendine vuruyor. Ya oha be ya. Gebereceksin. Ya. Lan üçüncüyüm lan 9 kilo. Boş ver, onun kadar olmamış. Geber geber. Ananın ağzıymış be. <laughs> <laughs> Abi bu Furkan bilmem ne. Bu ne lan? Oğlum. Bu ne oğlum? Adam çok fena hile lan. Benimkinden daha iyi. Kaliteli hile lan bu. Kaliteli. Hadi ben de hileyim de. Adam kaliteli. Bak Furkan 51 çok fena. Ağzına yüzüne sıçtırtmayın ha. Ya sikerim tövbe. Heh. Adamsın lan. Ona kaptırmadık. Bırak sen eksin lan. Tövbe tövbe. Hadi tamam, bitti beyler. Zaten çok video çekince kendiliğinden kapanıyor. Sonunda ben sinir oluyorum. İşte şey dedemin özür. Sonra işte bir tane daha çekerim, ardı ardına çekerim. Öyle daha iyi olur. Tamam mı? Hadi hoşçakalın.